Merhaba arkadaşlar.
Bir sürü kaç edeceğiz.
Evet, kapak oyunu oynayacağız.
Kabuk onu.
Hem beceri yapacağız.
Hemen işi.
Evet. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şimdi kapaklarını açalım. Çevir anneciğim. Çevir. Çevirerekten açılıyor.
Onu kaptım.
Böyle çevirmen lazım. <laughs>
Kapatayım. Gerisini.
Bak şundan göstereyim ben. Evet. Bunu da açabilirsin.
Ben başardım.
Başardı Asaf'ım, aferin.
Ben de başladım.
Emir de başarıyor.
İçini açtım.
Evet, önce açıyoruz. Çevir öbür türlü. Çevir.
Öyle.
<laughs> Yine oradan anneciğim çevir. Evet, aferin sana.
Ben başardım.
Evet, Asaf'ım başardı.
Ne?
Evet, kaç tane kaldı? Bir tane mi kaldı?
Bu.
Evet, açın onu da.
Hadi sana beraber yapayım. Evet. Hadi sana göstereyim. Bak. Ona bak bu. Bak bu küçük. Hadi sana bak. Hadi o taraf. Aç. Aç için.
Asaf abi sana aç diyor oradan.
Bak ona aç.
Şimdi yapmıyoruz onu Asaf. Ben sana göstereceğim.
Yap.
Şimdi kapatma.
Ben sıra.
E tamam madem. Bak abi sana gösteriyor. Aferin Emir'e.
Ama böyle.
Şimdi kapakları karıştıralım.
Karıştırın kapakları.
Evet, karıştıralım, getirin.
Karıştırayım.
Karıştıralım.
Karıştırayım. Karıştırayım.
Emir ayakla değil. Bunu açmamışsınız.
Ben alacağım.
Aa, aç.
Karıştırayım beni. Hadi karıştırayım.
Evet. Şimdi hangisi hangisinin kapağı bulalım.
Wow.
Tak bakalım. Aferin Emir'e, ters ama çevir.
Hemen başladım.
Ters oldu. Ters çevir. Heh, evet.
Yine yapayım yine.
Aferin ya. Aferin.
Yine yine.
Yine Asaf'a bakalım. Oo, Asaf 2-3 tane bulmuş bile. Wow. Öyle değil Emir. Öyle değil ama.
Yine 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 yine.
Yine aferin sana oğlum.
Bir.
Başka?
Ben suyu soktu. Hadi ne yapıyorsun?
Ama tamam, bitmedi ki aşkım.
Olur.
Tamam, başka hangisi hangisinin kapağı Asaf? Bul anneciğim.
Hatta bu benim kapağımdı.
E kapatman lazım ama. Asaf bul aşkım anne. Ha, bul aşkım. Ben kapakları getireyim abi, hepsini.
Bu.
Saklamış arkaya. Evet, başka?
İşte biz anne.
Emir küsmüyoruz ama.
Anne. Bak buna, başı bu.
Nasıl?
Anne başı düştü.
Mehmet Emir. E tamam, sen de bulabilirsin. Asaf bak ne güzel sessiz sessiz buluyordu ama. Sen ne istemiyorsun?
Bana istiyor. Ben de oradan orayı istiyor.
Tamam, istediklerini yapabilirsin. Ama sen hep her oyunda böyle bozuyorsun. Neden?
Ben de değil, ben de değil, ben Hemen ben kapatıyorum. Düştüm.
O onun değil bence Asaf.
Hangisi?
Hangisi?
Bu.
Aferin sana. Emir de. Aferin Emir'e.
Bu.
Hey, akıllı çocuğum. Bence Asaf'la değiştirmeniz lazım gibi geliyor.
Oluyor. Nasıl?
Emir, Emir, Emir.
Anne bu işi.
Evet küçük bak Asaf'ın yanında. Asaf'ın yanında onun kapağı.
Benim.
Asaf'ın yanında onun kapağı. Mehmet Emir Asaf'ın yanında. Evet, aferin.
Benim. Ben benim değil. Abi beraber.
Bak aferin, evet.
Annem beraber.
Evet.
Küçük küçük yok.
Nereye gidiyorsun Asaf? Sen yap Emir, sen yap kazan. Bence sen yapabilirsin. Sen yap. Bak çok kalmış orada. Cihan Asaf. Bence Emir yapabilir diye düşünüyorum. Emir de gidiyor.
Saatimi gideceğim. Saatimi gideceğim.
Saatini? Tamam.
Saatimi unuttursun.
Ha, saatini unutmuş. Senin saatin karşıda.
Saatimi bayağı
Bakayım senin saatin mutfakta.
göstereyim. Hadi göstereceğim. Seni getireyim ben.
Evet arkadaşlar, şu an saatin derdine düştüler. Gelecekler bakalım. Erken geldiler.
Hadi yardık dedik.
Geldiniz, aferin.
Hadi hemen
Şimdi saat derdine mi düştük Emir? Ama oyunumuz bitmedi.
Aa, yer buldum.
Oyunumuz bitmedi. Asaf, oyunumuz bitmedi ama anneciğim.
Bitti.
Evet bitmedi. Önce saatinizi mi takmak istiyorsunuz?
Saatini Öyle taktı.
Peki.
Bakıyor.
Bekliyorum hadi.
Bekle.
Taktınız mı?
Anne oldu, yanlış oldu.
Çevir.
Bir yanlış oldu.
Yok seninki doğru Asaf. Dur ben yardım edeyim mi size?
Ne oldu? Ne oldu? Ben yardım ettim. Ben oldu benimki.
Ben üstün bakıyorum.
Bu.
Sen düzgün takıyorsun. Aferin.
Ben yapıyorsun.
Bekliyorum. Aferin Emir'e. Aferin paşama benim.
Ben yaptım. Buldum.
Evet, Emir saatini taktı ve oyuna başladı.
İstersen yardım edeyim. İstersen yardım edeyim. Hadi yardım edecektim.
Asaf abi hep sana yardım etmek istiyor ama sen hep de mızmızlanıyorsun.
Yardım edeceğim.
Yardım edecek sana. Güzelce taksın sana işte.
Yardım edeceğim.
Bence bana tak Emir.
Hadi gel gidelim.
Bana tak bence. Asaf'a takma.
Sana kakayım.
Bana tak.
Sana kakayım.
Ay çok güzel.
Sonra anne. Taktım. Çiçek oldu.
Çok güzel oldu.
Ama o sana bir küçük bu. Sana büyük derdi sevdiler.
Ne? Aa! Asaf.
Bir çiçekten korkacağım. Bakacağım, bakacağım.
Tamam ver Emir ver. Ver anneciğim. Takabilirse taksın kendisi. Hadi kapakları yapalım ama olmadı böyle.
Benim.
Mehmet Emir. E tamam ben bu kapakları kaldırıyorum o zaman.
Evet. Tekrar yine. Tekrar yapayım.
Tekrar yapmayalım. Bunları bir kapatalım görelim bakalım hadi. Ondan sonra tekrar yapalım.
Buldum.
Aferin. Başka? Bir tane kalmış bence.
Bu da.
Evet.
Ben sınıfı geçiyorum.
Evet Emir geçiyor Asaf. Asaf hala saatiyle uğraşıyor.
Bitiriyorum.
Oh benim akıl küpüm, akıl küpüm.
Bitirdim.
Maşallah sana, maşallah.
Bitirdim ben. Ben bitirdim. Yine tekrar yapayım.
Ne kuşum? Tamam tekrar yapabilirsin. Şimdi bana bir bay bay da yapar mısınız?
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar. Asaf yapmak ister misin bay bay? Ondan sonra takayım saatini.
Ay bitti, azıcık azıcık istiyorum. Azıcık istiyorum.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ben azıcık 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 azıcık.
Sevgiyle kalın.